Aa, çok acıyor dişim.
Oğlum inat etme, gidiver şu doktora. Böyle kıvranmaktan iyidir. Bak iftarda bir şey yiyemiyorsun sonra.
Hayır, geçmeyeceğim, geçmeyeceğim.
İnanma oğlum o söylenenlere. Normal bir diş doktoru işte.
Tornacıymış ya, doktor değilmiş. Kerpeteni varmış.
Abartma. Çekiçle ne işi olur doktorun? İtiraz yok. Gidiyorsun doktora.
Oo, tamam. Bir haftaya geçer dedim, dinlemediler. Diş doktoru Murat Dolgu. Babası herhalde.
Hoş geldin minik arkadaşım. İçeri geçsene. Sanırım dişin çok ağrıyor. Hiç konuşmuyorsun. O halde hemen kurtulalım istersen. Sen burada biraz bekle, benim biraz işim var. Durmadan düşüyor. Aklımdayken sağlamlaştırayım dedim. Neyse, kerpetenim neredeydi benim?
Köfeten mi? Niye ki?
Sana da ikram edeceğim. Ama dişini çektikten sonra.
<laughs>
Hiç de korkulacak bir şey değilmiş diş çektirmek. Öyle kötü şeyler düşündüğüm için çok utandım. Torna tesviye ustası.
Diploman mı düştü yoksa?
Ee, iftara az kaldı. Hayırlı işler doktor amca.